Teşekkürler. Evet, teşekkürler. Teşekkürler.
Yani biz tabii bu olimpiyat, bu yazki en önemli turnuvamız. En başında kampı daha Mayıs'ta başlarken önce Milletler Ligi VNL olmak üzere sonra da olimpiyat olarak hedefimizi koymuştuk. Şu an aslında hedeflerimizin en son kısmına geldik. O son düzlükteyiz. Çok iyi çalıştık. Özellikle Milletler Ligi'nden sonra tamamen İstanbul'daki kamp düzenimizi olimpiyat takvimimize göre ayarladık. Biliyorsunuz orada grup maçlarımızı sabah oynayacağız. Sabah Türkiye saatiyle 10'da olacak, Fransa'da 9 olacak. Biz de ona göre çalışmaya başladık. Mesela maç temposu gibi antrenmanlarımızı sabah yapmaya başladık ki vücudumuz buna uyum sağlasın. Tamamen düzenimizi ona göre şekillendirdik. Çok iyi çalıştığımızı, hazırlandığımızı düşünüyorum. Artık gerisi orada. Tabii oraya köye girdiğimizde de atmosfer çok değişecek. Duygu düşüncelerimiz, duygularımız kesinlikle daha yüksek olacak. Bakalım. Olimpiyatlarda belki daha az maç oynanacak ama o da çok uzun soluklu bir turnuva. Gerek maç grupla 3 maç olsun, sonra çeyrek final, yarı final, final şeklinde gidiyor. Yani neden olmasın tabii ki. O tamamen yakaladığımız ritimle alakalı. Biz iyi şekilde başlarsak, maçlarda istediğimiz performansı gösterirsek bunun kesinlikle bize iyi bir özgüven getireceğini düşünüyorum. O ritimle de inşallah sonuna kadar gideceğiz. Şimdi grubumuzda İtalya, Dominik dediğin gibi ve Hollanda var. İtalya tabii ki bu grupta en iddialı takımlardan bir tanesi bizle <laughs> beraber. Zorlu bir maç olacak tabii ki çünkü onların da hedefi olimpiyatta madalya. İyi bir takım olarak geliyorlar ve bu sene bu yaz gerçekten üstüne koyarak geldiklerini biz Milletler Ligi'nde gördük. Heyecanlı bir maç olacak kesinlikle grup maçında o maç. Yani ilk ya da son oynamanın pek bir önemi var mı diye soracak olursanız sanmıyorum. Çünkü orada her maçın kendine has bir zorluğu var. O yüzden sıralamada pek maçın yerinin değişmesinin hiçbir önemi yok bence. Güzel maç ve zorlu bir maç olacak. İyi olan kazanır inşallah. Yani tabii ki de bizim hedefimiz gruptan lider çıkmak. Ki çeyrek finaldeki rakibimiz konusunda daha rahat olabiliyor genelde grup liderlerin grup lideri olarak çıkabilmek. Fakat bunu kesinlikle net bir şey söyleyemem. Bizim tek amacımız şu an gruptan şu çıkalım, 3 çıkalım, 2 çıkalım değil de maçlardaki performansımız, istediğimizi ortaya koyabilmek. Zaten istediğimizi ortaya koyduğumuzda ben her maçtan iyi sonuç alacağımıza eminim. <laughs> Yani onlar zaten onlar bizim her maçımızda geçen seneden beri hop oturup hop kalkıyorlar. Biz onların desteğini sonuna kadar hissediyoruz. Gerek sosyal medyadan olsun gerek her şekilde. Lütfen bizi izlemeye devam etsinler. Dualarını bizden eksik etmesinler. İyi günümüzde de kötü günümüzde de yanımızda olsunlar. Biz onları temsil edebilmek için en iyi şekilde elimizden geleni yapacağız.